Nasıl gittiğini savcılığa, adliyeye görüntüsü de var. Görelim görüntüleri.
Efendim bir şey söyleyecek misiniz efendim? Bir açıklamanız olacak mı Bülent Bey?
Bülent Bey, bir şey söyleyecek misiniz yaşananlarla ilgili?
Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Arkadaşlar ifadeden sonra bir açıklama yapacağız.
Gelecek mi elemanım yurt dışından? Bilginiz
Yapacak mısınız?
Tabii ifadeden sonra ama şu anda ifade verelim ondan sonra.
Yapacak mısınız? Arkadaşlar.
Yani bir robot gibi değil mi yani? Ne kadar enteresan. Yüzünde hiçbir ifade yok, bir şey yok. Bir hani merhaba arkadaşlar kolay gelsin yok. Yanındaki o kırmızı kravatlı kim ben bilemedim. Avukatı mı? Yoksa ne bileyim gene yardımcısı mı? O şoför Adem Bey o mu? Ne bileyim ben. Yani şimdi Meral haklı olarak diyor ki günaydın mı diyelim o savcıya? Vallahi ben savcının kendisini davet edip davet etmediğiyle ilgili şüpheliyim. Belki de kendiliğinden gitti. Savcı yine davet etmemiş olabilir. Çünkü bugün ifadesi sızdı beyefendinin. Ya şu videoyu bir daha full ekran versenize ya. Videoyu.
Efendim bir şey söyleyecek misiniz efendim? Bir açıklamanız olacak mı Bülent Bey?
Bülent Bey, bir şey söyleyecek misiniz yaşananlarla ilgili?
Bir açıklama yapmak ister misiniz?
Arkadaşlar ifadeden sonra bir açıklama yapacağız.
Gelecek mi Eylem Hanım yurt dışından? Bilginiz
Yapacak mısınız?
Tabii ifadeden sonra ama şu anda ifade verelim ondan sonra.
Yapacak mısınız? Arkadaşlar.
Aynı fikirdeyim ya. Ergen gibi değil mi yani böyle Artemis şey yazmış da şapka ilginç tercih diye. Sezen ne yazmış o X'teki kullanıcı? Eylül diye bir kullanıcı tweet atmış 14 Mart'ta. Ne tweet atmış? Şimdi yazar devamını görürüz. Yani çok tuhaf gerçekten ya. Yani ifadesi de tuhaf, şeyi de tuhaf. Neyse nihayetinde ama hiç olmayacak bir şey oldu ve en nihayetinde Türkiye'nin günlerdir konuştuğu, 2 hafta oldu, 2 hafta. Eski eşi, oğlu gittiler New York'a yerleştiler bile, ev açtılar yani. O kadar çok zaman geçti diyeyim ben. Yani 2 hafta oldu beyefendi hani nihayet zahmet etmiş artık savcı mı çağırdı, kendi mi gitti? Yani hani hakikaten birisi diyor özür dileriz rahatsız ettik falan. Çok sıkıntılı hem de ya. Bence dehşet sıkıntılı yani. Şu Sezen'in şeyine bakalım. Sezen Aksu yazıyordu. X'te bir kullanıcı bir şeyler yazmış 14 Mart'ta. Ne yazmış? Bununla mı ilgili merak ettim şimdi. Girip de bakamıyorum. 2 satır şuraya yaz Sezen'cim. Ha, vakfa bağış yapmış iddiası. Hangi vakıf o? Hangi vakıf? Bu beyefendi mi yapmış bağışı? Yüklü para vermiş yani, öyle mi? Kendisi zaten şeyi de aramış. Bu hayatını kaybeden babanın ailesini de aramış.
Bir çocuk babası, bir beyefendi o kazada hayatını kaybetti ya, o aileyi de aramış. Hem o ailenin büyüklerini aramış, yani vefat eden kardeşimizin anne babasını aramış, hem de eşini, ailesini aramış. Ben demiş ne gerekiyorsa yapmaya hazırım demiş. Hah, bizim bağışçı da geldi. Volderon. <laughs> Göklerden gelen Volderon. 50 üyelik serpiştiriyor aramıza Volderon. Sağ ol Volderon'cum. Kesene bereket. Eksik olma. Sağ ol canım benim. Eyvah Eylül isimli kullanıcı. O mu yazmış Sezen? Ne diyor? Bu baba, bu adam vakfa bir bağış mı yapmış? Kan parası gibi mi? Veya da kendisini korunup kollanması için hani iktidara mı mesaj veriyor? Ya da yargının içerisinde böyle bazı cemaatçi kanatlar var. Onlara mı yani diyorsun şey yapıyor? Ha? Onlara mı? Vakıf tanıdık biri. Ha, eyvallah. Eyvallah. Evet, bu işi kaç paraya kapatırlar? Kapatamazlar. Olur mu öyle şey? Bütün Türkiye kamuoyu arkasında. Her gün konuşuyoruz, her gün yazıyoruz. Öyle bir şey olabilir mi? Şimdi bu adam Bülent Cihantimur aileyi aramış. Hayatını kaybeden kardeşimizin ailesini aramış ve o aileyle konuşmuş. Ben sizin için ne yapabilirim falan demiş. Ama bunlar tabii eğitimli, hali vakti yerinde insanlar. Oralarda yaşayıp ATV'ye falan da binebildiklerine göre öyle kan parasıyla bilmem neyle falan böyle bu çeşit yöntemlerle, yani arkaik, ilkel yöntemlerle bu işten dönüleceğini ben zannetmiyorum. Ha, yarın öbür gün aile vazgeçerse ben tabii tükürdüğümü yalarım mecburen. Beni yanıltmış olur bu aile. Ama tahmin etmiyorum yani. Tahmin etmiyorum böyle bir şey olduğunu. Bugün bu ifade sızdı basına. İsterseniz ifadeye bakalım. Çünkü önemli olan bu adam gitmiş ifade vermiş de gitmiş konuşmuş da ne demiş, ne demiş onu görelim isterseniz.